Açın haberleri, tek tek bakın. Kripto paralar açısından çok güzel haberler var. Çok güzel gelişmeler var. Bakın hep göz ardı ediliyor bunlar. Ya bunları göz ardı etmeyin. Kar topu gibi birikiyor. ETF başvuruları var. Kripto paralar gün geçtikçe daha da kurumsallaşıyor. Daha da hayatımızın içinde yer edinmeye başladı. Bunları asla göz ardı etmeyin. Evet, her kripto para yükselmeyecek. Bu zaten olamaz. Mümkün değil. Milyonlarca projenin hepsi aynı anda yükselmez. Ama burada mantıklı tercihler yaparsanız, evet, işte o zaman güzel paralar kazanma ihtimaliniz her zaman var. Ama elbette ki nasıl yatırım yapacağınızı bilmenizle alakalı bir durum da söz konusu. Kripto paralar vadeli parayla yatırım yapılabilecek bir ortam değildir. Kripto paralar her zaman ihtiyacınız olmayan veya çok fazla paran yoksa ufak miktardaki paranı riske edebileceğin bir ortamdır. Üstün körü